Evet İbrahim abi, kaldığımız yerden yine devam evet. edelim. Şey demiştik, Cumhuriyet'le birlikte gelişen bir hayat ve oluşan bir kültür var demiştik. Atatürk'ün bazı cümleleriyle devam ettik. Yurtta sulh, cihanda sulh. Ulus hayatı tehlikeye girmedikten sonra e, düşmedikçe savaş bir cinayettir. Çok önemli bir cümle.
Evet.
Bunun gibi yani hiçbir zaman e, saldıran başka ülkelerin e, şeyini tehdit eden bir ülke değil. Tamamen bağımsızlık savaşını veren, emperyalizme karşı savaşan onurlu bir e, mücadele aslında.
Efendim, bakın. Atatürk Şiirleri Antolojisi diye bir eser hazırladım.
Atatürk Şiirleri Antolojisi.
Antolojisi. İki cilt. Bayağı kapsamlı. Ve ön sözünde rahmetli Behçet Kemal Çağlar'dan istedi. altmış birde mi altmış iki mi neydi? Kurucu meclis üyesiydi.
Behçet Kemal Çağlar.
Çağlar rahmetli. Bana bir mektup yazdı. Şey, ön, ön söz yazdı, gönderdi. Bu tabii halen tabii duruyor.
Duruyor mu?
Ve onun altına şöyle diyor bir paragrafında. Cezayir'deki Kurtuluş Savaşçılarının yastık altı kitabı Mustafa Kemal'in Büyük Nutku.
Büyük Nutku.
Nutku. Sonra ben araştırdım. Hakikaten Cezayirli e, mücahitlerin Fransızlara karşı verdiği mücadelede öldürülüyor. Şehit oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Hepsinde hemen hemen yani yüzde sekseninden valizlerinden şey çıkıyor. Büyük Nutku çıkıyor Atatürk'ün. Biz bugün o Cezayirlilerin benimsediği olayı benimsersek, o Mustafa Kemal'in nutkunu her Türk genç çocuğu en azından hayatı boyunca üç defa okursa, Türk siyasetçileri onun gösterdiği yolda giderse, ülkemiz dediğiniz gibi çağdaş bir medeniyeti yakalayacak ve kültür kendinde oluşacaktır.
Evet. Evet ama yurtta sulh da çok önemli değil mi?
Tabii, tabii herhalde o bakım tabii, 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 tabii.
Yani bütün kapsayacak, bütün vatandaşını kapsayacak bir ülke çok önemli.
Şimdi şunu demek istiyorum. Yani taviz yok. Ülke sorunlarının halledilmesi konusunda taviz yok. Yani ödün yok. Yok.
Ya bu geminin içinde herkes var.
Üzerine gideceksiniz.
Bu ülkede yaşayan herkes bu ülkenin önemli vatandaşı.
Şimdi işte buyurun. <clears throat> P P K'nın geldiği olay hala <clears throat> ondan kurtulmaya çalışıyoruz.
Evet. Ee, bir de şey vardı. İpsiz Recep Reis. Ee,
Efendim bunu şunun nedeniyle yazdım. Şimdi Sarıyer'de ben Rizeli olduğum için pek çok İstanbullu arkadaşım, o zaman İstanbullu arkadaşlarım, ya Rizeli değil misiniz? Hiçbiriniz askerlik yapmadınız. Dedeniz babanız askerlik yapmadı. Halbuki benim babam on iki sene askerlik yapmış. Birinci Balkan Harbi'nde gitmiş savaşa.
on iki yıl.
bin dokuz yüz on birde, bin dokuz yüz yirmi iki Kasım'ında deniz olmuş.
Şehit olmamış.
Evet.
Gazi olmuş gelmiş. Şimdi elime belge geçti. Bir amcayı gördüm. Dedim ya amca dedim. Bana böyle diyor arkadaşlarım dedim. Tartıştığımız zaman. Torin dedi, aynı bu ifade. Torin. Torun diyor yani.
Evet.
Biz dedi İpsiz Recep'le çalıştık dedi. O dedi bize tezkere verdi. Allah Allah. Sonra araştırdık, hakikaten öyle. Ve bunu yazma ihtiyacım. İpsiz Recep'le çalışanlar İpsiz Recep'in verdiği terhis belgesiyle askerlik yapmış sayıldılar. Şimdi Atatürk biliyorsunuz İstanbul'la dargın olduğu için dargın. Evet. bin dokuz yüz yirmi yedide geldi. on dokuz Mayıs'ta gitti. bin dokuz yüz on dokuzda bir de bin dokuz yüz yirmi yedide geldi İstanbul'a. Şimdi onu İstanbul'da dargın der Şevket Süreyya Aydemir. Neden? Padişah yanlısı. Ama bu demek değildir ki milli mücadeleye katkı vermeyen yok. Var. Bir grup var. Milli mücadeleye katkı veren. Ee, Cambaz Mehmetler, işte e, Eyüboğulları, e, Osman Kahyalar, Osman Kaptanlar, e, Avukat Aziz Özgerler, tabii e, işte Beykoz tarafında e, Eczacı e, beyefendi.
Çetecilikle başlıyor değil mi bunlar?
Bunlar bir grup. Ve bunları zamanla araştırınca öğreniyoruz ki İstanbul'dan Anadolu'ya aydın insanların kaçırılmasında takacılar, Karadenizler yardımcı oluyor. Silah cephane nakliyatında onunla oluyor. Sarıyer ve Trakya bölgesindeki e, Rum çetecilerin temizlenmesinde İpsiz Recep'e görev veriliyor. Buraya geliyor ekibiyle beraber Sarıyer'den kendisi kat, katılanlar oluyor. kırk kişilik bir ekibiyle bu çeteleri burada temizliyor. Ondan sonra Anadolu'ya geçiyor. Anadolu'da geçtiği zaman da yine çeteciliğe devam ediyor. Ee, ondan sonra ya eşkıya canım, eşkıya.
Ya profesyonel bir şey, çetecilikle başlıyor mücadele. Evet, tabii.
Ama Doktor Raif Bey'in, Kuvayi Milliyeci Yüzbaşı Doktor Raif Bey'in seni Ankara hükümeti yanında görmek istiyor. Gel milli mücadele sen katıl demesi üzerine ikna ediyor bunu ve bu ekibiyle beraber gidiyor. Hatta burada diyor ki benim adamım yok, ne yapayım, bana bir izin verin diyor. Hapishaneleri boşaltayım diyor. Memleketten Rize'ye gidiyor, hapishaneleri boşaltıyor. Oradaki akrabalarından yardım istiyor ve çetesi bin sekiz yüz kişiye kadar çıkıyor.
bin sekiz yüz kişi.
Tabii. Ve o çeteye şey yapıyor. O çeteye te-, terhis belgesi veriyor Atatürk'ün emriyle bu. Belgesi bunun içinde var.
Evet.
E, Milis Yüzbaşı rütbesi, e, e, rütbesi alıyor. Ve bu bunun gibiler. Mesela şu Takalar Komutanı e, Ketencioğlu Hacı Yakup Ağa.
Bu seksen yedi yaşında şeye çalışıyor bu. Birinci Balkan Harbi göreve çağrılıyor. seksen yedi yaşında Balkan Harbi'nde.
Evet.
E, şey tarafından Gelibolu'ya e, silah cephane taşıyor. Bu taraftan e, Midye tarafına e, cephane taşıyor, yiyecek yiyecek taşıyor. <clears throat> O savaşta bittikten sonra da bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmide milli mücadele için seferber oluyor. Çünkü yüz dört yaşında öldü beyefendi, mezarı şeydedir, Rumeli Feneri'nde. Dört oğluyla beraber yakalanıyor. Kroker Oteli'nde Bennett'in kumandası altında günlerce işkence görüyorlar. Ve enteresandır, diyor ki bu giderken oğullarına, ula ser vereceksiniz de başını, başınız vereceksiniz de sır vermeyeceksiniz. Beni de varlar, sizi de varlar. Ben, ben of demeyeceğim, siz alamayacaksınız. Ve bu bunu arkadaşları da söylüyor buna, yani yaşayanlar bunun çocuklarının tarafından, çocuklar bunu anlatıyor olayı.
Evet.
Ve hakikaten günlerce işkence görüyorlar. Sonra serbest bırakıyorlar.
Yani o Cumhuriyet'in modern gelişen e, şeyine, kültürüne katkıda Karadeniz insanı da çok e, her şeyle katkıda bulunuyor.
Tabii ya, ya yani demek ki şu, Karadenizlerin ah, tabii yani İstanbul'da bir bölüm, bir bölüm, İstanbul bir bölüm milli mücadeleye büyük katkı verdi.
Bütün şey Anadolu olduğu gibi. Doğusuyla, Ege'siyle, doğusu da mücadelesinde Karadeniz. <clears throat> Evet, yani bu Çanakkale Savaşı'nda da bütün bu ülkede yaşayan herkes şey verdi.
Evet. Tabii tabii. Gayet tabii, gayet tabii.
O için yurtta sulh da çok önemli bence. Bir de milli mücadele Boğaziçi var. Şöyle bir şey de söyleyeyim, yani çok telefonlar geliyor ama ben bir tanesini söyleyeceğim. Mahmut Bey adında bir kültür e, üniversite öğrencisi, kültür sanat bölümünde okuyormuş.
Evet.
Hocam bana ne önerir diyor. Hangi kitabını önerir diyor.
Vallahi benim şu kitabım, e, gün boyu Sarıyer'de dolaşmak, kültür de var, sanat da var, aktüel de var, hepsi var.
Hangisini en çok öner diyor. Gün boyu Sarıyer'de dolaşmak.
Eğlenceli.
Yani bunu evet, aktüel de var.
Çok iyi vakit geçirir. Hem Sarıyer'i çok iyi tanır. Ben bir Sarıyer sevdalısı olarak.
Aslında Sarıyer'i tanırken İstanbul'u da tanıyor.
Evet, evet tabii.
Belki Türkiye tarihini de tanı, tanıyor.
E, şimdi efendim e, Sarıyer tarih, tarih eseri, eseri çok bol.
Bir tane şey Rumeli Hisarı mesela, oradaki tarihi eserlerden bir tanesini.
Belki de Eminönü'nden sonra e, tarih eseri en bol olan, en çok olan bir e, yerleşim bölgesi Sarıyer ilçesi.
Evet. En önemlisi
Hem bakın şimdi Rumeli Hisar.
Rumeli Hisarı, tamam.
Ya bu e, dünyada inşaatına başlayıp da en çabuk biten bir eser. iki yüz elli metre uzunluğunda, yüz yirmi beş metre genişliğinde devasa bir kale. yedi bin işçi, işçi, iki bin marangoz, bin yedi yüz duvarcı burada çalışıyor. Bitmesi için o kadar ekipler. Fatih Sultan Mehmet, Çandarlı, Zağanos Paşa e, burada şey yapıyor. E, sırtlarında taş taşıyorlar. Oranın bitmesi için. Bu gidip seyredilmez mi? Sonra e, Roma İmparatoru'nun e, yeğeni Ovidus.
Be, edep dışı şiirler yazdığı için Roma İmparatorluğu'ndan kovuluyor.
Onun bir şeyi mi vardı orada?
E, tabii Tuna'ya, Tuna'ya sürüldü. Orada giderken bir kule görüyor, iniyor aşağıya, bir kule görüyor. O kule bugün Ovidius Kulesi olarak anılıyor.
Sarıyer'de değil mi?
Tarihi tabii e, Zekeriyaköy ile Uskumruköy sınırında.
Neresinde Sarıyer'in? Zekeriya. Tamam. İbrahim abi, programın sonuna geldik.
Mükemmel bir kule.
Ee, Birçok kitabım var. Birçok konu biz ancak konu başlıkları olarak değerlendirebiliriz. Şiiri de sen seviyorsun. Sarıyer'de oturup da şiir sevilmez mi demeyeceğim.
Evet.
Martılar da <laughs> çok ünlüdür. Orhan Veli de geliyordu.
Evet.
Bir de senin Şekerci İbrahim adında bir e, kitabın çıkıyor.
Var. Evet.
O da e, şair Şekerci İbrahim.
Şair tabii diyor. O da bir grafik.
İbrahim çok bilinmeyen aslında. Orhan Veli e, gibi o da ama çok bilinmiyor edebiyat tarihinde.
Bir, yani, tabii tabii.
E, bu vesileyle kapatacağız artık. E, Bir Kadını Ağlatmak şiirini de biz onunla kapatalım. E, şiirle kapatmış, edebiyatla kapatmış olma, olmuş oluruz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.